Basketbolda Avrupa Kupası mücadelesi başlıyor. Heyecan bu hafta Türk Hava Yolları Euroleague maçıyla start alacak. Basketbolda bu sezon 10 temsilcimiz Avrupa arenasına çıkacak.
Fenerbahçe hücumu Bobby Dixon, Datome bomboş.
Erkekler basketbolda Avrupa Kupalarında ön eleme turları bitti, normal sezon heyecanı başlıyor. Türk ekipleri bu sezon Türk Hava Yolları Euroleague dışında FIBA organizasyonlarına katılacak. 10 temsilcimiz Avrupa Kupalarında ter dökecek ancak ULEB Avrupa Kupası'nda bu sezon Türk takımı yer almayacak.
Güzel pas.
Stephen Lasme.
Anadolu Efes, Darüşşafaka Doğuş, Fenerbahçe Ülker ve Galatasaray Odea Bank, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nde mücadele edecek.
Osman'a. Cedi Osman da farkı 3 sayıya indirdi.
Bu sezon ilk kez düzenlenen FIBA Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcilerimiz ise Banvit, Beşiktaş Sompo Japan, Murat Bey Uşak ve Pınar Karşıyaka olacak.
Demir İnşaat Büyükçekmece bu topu zor da olsa kontrol etmeyi başardı.
FIBA Avrupa Kupası'ndaysa Türkiye'yi Demir İnşaat Büyükçekmece ile Gaziantep Basketbol temsil edecek.
Roll Walker. Walker koridoru buldu. Banvit çıktı karşısına dışarıya. Bomboş atış. 3 sayılık basket.
Türk takımlarının mücadele edeceği organizasyonlarda maçların programı ise şöyle olacak.
3 sayılık atış. Bogdanovic.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi 13 Ekim Perşembe, Galatasaray Odea Bank CSKA Moskova, Kızıl Yıldız Darüşşafaka Doğuş. 14 Ekim Cuma, Fenerbahçe Brose Bamberg, Baskonya Anadolu Efes. FIBA Şampiyonlar Ligi 18 Ekim Salı, Ironi Nahariya Banvit A grubu, Proximus Spirou Beşiktaş Sompo Japan E grubu. 19 Ekim Çarşamba, CSU Oradea Pınar Karşıyaka B grubu, Murat Bey Uşak Neptunas C grubu. FIBA Avrupa Kupası 19 Ekim Çarşamba, Larna Gaziantep Basketbol G grubu, Demir İnşaat Büyükçekmece Sigal H grubu.